Molatik canlı yayından herkese merhaba. Ee, hafta içi her akşam olduğu gibi bu akşam da tekrar sizlerle beraberiz. Bu akşam da çok özel bir konuğumuz var. Ee, Şebnem Hassanisoughi. Selamlar Şebnem Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Aynen öyle. Hem biz sizin eve hem siz işte bizim Molatik evimize hoş geldiniz. Ee, tabii koşullar bunu gerektiriyor. Son dönemlerde artık bütün buluşmalar bu şekilde gerçekleştiriliyor.
Evet.
Ee, görüntülü aramalarla vesaire. İyi ki bunlar var gerçi. Ee, bunlar olmasaydı halimiz nice olurdu. Muhtemelen sevdiklerimizin yüzünü unutmaya e, başlayacaktık diye düşünüyorum yani.
Evet, evet. Ben de öyle kesinlikle. Yani teknolojiye söylediğim bütün olumsuz şeylerin hepsini geri alıp şükürler olsun diyorum. Yani hani bu cep telefonu, sosyal medya vesaire, hani bununla geçirdiğimiz vakitlerle ilgili böyle hayıflanırken iyi ki varlar dediğimiz bir noktadayız gerçekten şu an.
Tabii. Özellikle özellikle şu süreçte e, şu görüntülü aramalar, yani biz basın mensupları için de çok önemli bir e, işlev görüyor. Çünkü bu sayede işte röportajlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Size de çok çok teşekkür ederim tekrardan. E, kırmayıp geldiniz.
Ben
Ben öncelikle söze biraz ev halinden başla, başlamak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi malum çoğumuz neredeyse iki aydır e, sadece market alışverişi dışında evden çıkmıyoruz. Eminim sizde de durumlar benzerdir.
Evet, aynen öyle.
Nasıl geçiyor bu ev günleri?
Ee, ev günleri ya enteresan bir şekilde benim için çok e, zorlayıcı olmadı. Ya birkaç şey var galiba bunu etkileyen.
Hı?
İşte bir yandan hani böyle e, ya çok fazla teşekkür ediyorum bu ara ama gerçekten hani çıkmak zorunda olmadığım için, evde kalabildiğim için e, temel ihtiyaçlarımı yani karşılaştığımda da yüzlerce teşekkür ediyorum.
Evet.
Karşılayan ve çalışan insanlar olduğu için falan. Ee, yani bir büyük beladan eğer evde durarak kurtulacaksak hep birlikte bunun bedeli buysa hiç de bir şey değil falan gibi hissediyorum. O yüzden o yüzden çok da böyle ay çok sıkıldık falan gibi bir şey e, söylemiyorum, söyleyemiyorum yani.
Aynen öyle.
Bir yandan da ben zaten çok şey e, yani sandığımdan daha sosyalmişim.
Doğru.
Bu bu kadar sosyalleşemeyince anladım onu ama ben çok fazla zaten böyle hani e, dışarıya çok ihtiyaç duyan bir insan değilmişim. Yani kendi kendime zaten çok fazla şey yapıyorum. E, vakit bir şekilde geçiyor ve sıkılmıyorum falan. Tek ihtiyaç duyduğum gerçekten hani böyle yüz yüze arkadaşlarımla, sevdiğim insanlarla karşılaşmak ve doğa gerçekten yani bir, bir toprağa basmak, bir ağacın altı, bir, bir gökyüzünün altı, güneş falan gibi böyle bir şeye çok ihtiyaç duyuyorum yani.
Doğa.
Onun dışında ev Hmm, dolu dolu geçiyor ya. Ev şey değil hani çok kullanabilecek bir yer değil yani.
Şimdi birazdan bu evde neler evde neler yapıldığına da geleceğim ama e, şu konu gerçekten önemli yani hani e, evet çıkamıyoruz, e, çıkmamamız da lazım. Bunu aslında şu aşamada çok da dert etmemiz gerekiyor, doğru. Ama işte insan bir yandan da ne bileyim bahar geldi işte, e, şimdi mesela yağmur yağıyor.
O, o kötü oldu gerçekten. O kötü oldu yani.
Yani o çimlere basmak, yürümek falan çok güzel bir duygu olurdu. Yani yağmurda yürümek vesaire. Ama işte evet, e, şu aşamada evde kalmalıyız. Başta sağlık çalışanları, ondan sonra işte bu e, kargo çalışanları ki bizim pek çok ihtiyacımızı karşılıyorlar bu süreçte.
Teşekkürler gerçekten. Evet,
Gerçekten e, gelecekte hep çok iyi şekilde anılıp hatırlanması gereken insanlar.
evet ve e, gerçekten onların da ne koşullar altında ve e, neden böyle olduğu üzerine de bu bütün bu gidişatın neden böyle olduğu üzerine de oturup düşünmemiz gereken bence çok önemli zamanlar.
Evet.
E, belki hani bir şey çok umudumuz yok ama belki bir, bir çıkarımda bulunup bir şeylerin değiştirilebileceği ım, zamanlar.
Bence burada yani ben her zaman ümitli olmayı e, tercih edenlerdenim.
Hı hı.
Mesela bunu <clears throat> kendimden başlatmak açısından işte ertelediğim pek çok şeyi yapmak, e, zaten elimden geldiğince doğaya saygılıyımdır. Daha da saygılı olmaya çalışmak. Hatta mesela şöyle ki daha öncesinde insanları genelde uyarmazdım. Yani ben yere çöp atmam ya da kötü bir şey yapmam ama yapanları gördüğümde uyarmazdım.
Hı
Artık e, da, doğaya karşı, çevreye karşı daha sorumlu davranma, yani insanları uyarma konusunda daha e, aktif olacağımı düşünüyorum. Mesela sizin böyle düşünüp bundan sonraki işte bu bilmiyorum bir milat olacak mı hayatımızda ama böyle aldığınız bir karar olacak mı?
hı.
İşte ben bundan sonra işte şu konuda ne bileyim üzülmeyeceğim ya da işte daha fazla dışarıda olacağım gibi gibi.
Ya ben o söylediğin konular zaten or- oralarda çok değişen bir şey yok ama şeyi fark ettim. Yani her günün zaten öyle. Bunu fark etmek için evlere kapanmamıza da gerek yok. Bir virüsle mücadele etmemize de gerek yok da her günün ya da her anın son anın olabileceği bilgisi birazcık e, çok yakınımızda şu anda.
Değil mi?
Yani ve havada o yok olmanın kokusunun olması birazcık böyle e, etkileyici. Yani hani oradan bir şey fark edip böyle ertelemek ya da bahane bulmak, bir şeyleri yapmamak e, ya da kendini gerçekleştirmek denilen o tırnak içindeki şey var ya, onun için ne yapmak gerekiyorsa gerçekten bütün e, kaygıları, her şeyi bir kenara bırakıp çatır çatır patır kütür <laughs> yapmak lazım diye düşünüyorum. Öyle hissediyorum yani. Hani biraz orada bir şey değişebilir belki benim için.
Pek çok insan bu erteleme konusunda işte e, hayatı erteleme konusunda galiba hemfikir. Yani en azından bir süre şimdi insan olduğumuz için bir süre sonra belki bu bunu unutacağız. Ama bir süre e, bir süre bence e, şu ertelediğimiz şeyler mesela işte görmeyi ertelediğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız ya da gitmeyi ertelediğimiz mekanlar, yerler konusunda biraz daha böyle istekli olacağız.
Alışacağız yine her şey.
Tabii işte bundan sonraki süreçte kurallar buna ne kadar el verirse bir de işin içinde öyle bir durum da var. Yani öyle sosyalleşme konusunda sanırım hemen böyle bir hurra hadi işte yüz kişi toplaşalım.
Çok zor. Yani teknik olarak da çok zor. Teknik kısmını bir kenara bırakırsak psikolojik olarak da nasıl zor, nasıl olacağı da ayrı bir soru yani.
Psikolojik olarak da zor, evet.
Hani diyelim ki yarın her şeyi yapabilirsiniz dendi. Biz birazdan işte yarınki konsere bilet alacak mıyız mesela hani.
Evet. Hemen yapacak mıyız bunu? Hemen bir tiyatroya gidecek miyiz, sinemaya?
Evet, yapacak mıyız? Tabii. Evet.
Ben bir de bu süreçte şeyi de çok merak ediyorum. Ee, sanatsal üretimin nasıl böyle şekilleneceğini.
Hmm.
Yani yazarlar şu an mesela bir roman yazmaya başladıysa nasıl bir duyguyla ya da işte yeni bir beste nasıl bir ruh haliyle, yeni bir senaryo daha mı karamsar olacak yarına dair.
Evet. Hmm.
Mesela bunlar, bunları da mesela çok merak ediyorum. Bizi neler bekleyecek mesela bu.
Evet.
Çünkü birileri şu anda üretiyor bir şeyler.
Ya o tabii, evet, o bir şeyi üretecek olan insanın nereden hayata baktığıyla da biraz ilgili aslında yani. Çok karamsar da olabilir, çok tam tersi ferahlamış da olabilir. Ama muhakkak insana çok büyük etkisi olan bir şey. Belki hatta yani okuduğum şeylere göre biraz böyle insanlık tarihi için bile çok büyük iddialı bir, bir dönemden geçiyoruz yani.
Doğru. En azından son yüzyıl yok böyle bir şey.
Ee, evet.
Şimdi Kuma'ya gelmişken bir de e, biraz işte bu değil mi, sanatsal üretim, hani siz dedin işte olaya nasıl baktığınız, olumlu olumsuz açıdan baktığınızla da alakalı. İsterseniz biraz oradan gelelim. Siz şu an bu yaşadıklarımıza işte hangi gözle bakıyorsunuz? Yarına dair e, umut, umutsuzluk, ruh hali nasıl?
Hı.
Ondan sonra biraz işte bu kitap, dizi vesaire bu tip meselelere de gireceğiz.
Hmm. Tamam. Yani şöyle e, müthiş bir belirsizlik. Bence hani zaten kabul etmemiz gereken ve zaten hep öyle hayat. Yani yarın hiçbir zaman bilmiyoruz, biraz sonra hiçbir zaman bilmiyoruz.
Doğru.
Ama bu e, teknik olarak da e, biraz fazla büyük bir durum ve gerçekten fikir yürü yani hiçbir fikir yürütme ihtimalimizin olmadığı, yani ne bilimin herhangi bir şey söyleyebildiği, şu anda her şeyin çok büyük bir belirsizlikte olduğu bir şey olduğu için fikir yürütmeye çalışmak bana birazcık e, yersiz geliyor. Şu anda kişisel olarak kendimi sakinleştirmek için tek yapabildiğim şey kabul et.
Evet.
Yani ne geliyorsa, neyle karşılaşırsan o an, o gün bunu kabul et ve bununla akmayı, bununla devam edebilmeyi e, iste.
Evet.
Yani tek söyleyebildiğim şey o. Gerçekten çünkü söylenilen şeylere göre karamsar bir tablo da var ortada. Yani belki de önümüzdeki bilmem kaç sene falan gibi laflar da var. Yani öyle bir şeyi hiç düşünmek istemiyoruz tabii ki yani.
Umarım öyle bir şey olmaz. Yani birkaç ay daha atlatırız.
Evet, yani biz, biz de sarılmak, yan yana bir şeyler yapmak falan, hani işte tiyatro yapıyorum, seyirci hani öyle bir ya da set, set ortamındaki o kalabalık falan, hani onlara çok alışkın ve onlardan çok beslenen insanlar olduğumuz için diyeyim.
Ha, doğru.
Ee, çok zor bir şey. Ee, düşünülmesi bile çok zor. Hani ama işte bu iki ayda geçti yani böyle. Kim dese nasıl inan, kim inanır mıydık yani böyle bir şeye?
Peki.
Yani iki ay boyunca evden çıkmayacaksın.
İki ay önce dense ki iki ay evinizde kapalı kalacaksınız, bize çok korkunç gelirdi ama yaşıyoruz yani.
Evet. Evet. Ve kimseyi görmeyeceksin falan.
İnsan galiba şeyi kabulleniyor.
Yani işte ben şeyi yapamıyordum mesela. Bu, bu şu an yapmakta olduğumuz <laughs> şeyi yapamıyordum yani. İşte böyle görüntülü niye arayıp konuşuyoruz ya falan.
Evet.
Hani bir buluşalım, bir işte bir çay içelim, bir kahve içelim falan gibi.
Tabii canım. Yüz yüze varken.
Ee, ama işte şu anda gerçekten çok gündelik bir şey.
Peki bu gündelik yaşam nasıl geçiyor? Şimdi onu da bir şekilde doldurmak gerekiyor. Yani ne bileyim işte çoğu insan binge watch yapıyor.
Hı.
İşte izlemediği dizileri izliyor ya da işte böyle raflarda bekleyen kitapları böyle eritiyor, okuyor falan.
Hı.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ee, ben pek böyle bir şeyleri bir şeyleri tamamlamalıyım, eksik kalan bir şeyler falan gibi bir şey de değil.
Hı hı.
Hayat devam ediyor gibi bir haldeyim.
Güzel.
Ee, ekstra olan şey hmm, biraz fazla kendi kendime yoga yapmaya başladım. Çünkü hiç hareket edemeyince bedenim böyle bir şeye, bir akışa ihtiyaç duyduğu için biraz fazla işte evde kendi kendime hareket etmeye başladım diyeyim.
Hı
Hani değişen biraz o oldu. Ee, işte dizi falan ben genelde de çok fazla izleyemiyorum maalesef. Yani çok böyle heyecanlanıp çok merak ettiğim dizilere başlıyorum, bayılıyorum falan.
hı.
Sonra böyle dördüncü bölüm, beşinci bölüm falan olduktan sonra şey olmaya başlıyorum.
Öyle mi?
Ee, hadi ne zaman bitiyor falan gibi hissetmeye başlıyorum.
Hı.
E bu arada iki tane film izlerdik falan gibi bir his geliyor. Biraz şey old school, biraz eski kafa bir...
Yani daha filmcisiniz anladığım kadarıyla bu açıdan.
Evet, evet, evet.
Filmleri.
Hala ve yani hala eski filmlerciyim, öyle diyeyim size yani. Yani biraz e, şey, zamanı yakalayamadım o anlamda <laughs> diyebilirim yani.
Hı. Peki o dizilerle nasıl desem o özdeşliği kuramama mı denir ona ya da işte her neyse işte o bağlılığı kuramama sebebi ne yani işte tırnak içinde dizi sadakatinin oluşmaması.
Hmm. Yani bağlılık, hmm, bağlılığı kuramamak değil aslında. Ben de orasını merak ediyorum çünkü merak ediyorum, heyecanlanıyorum.
Hı hı. Hı.
İşte e, böyle izleyesim de geliyor. Hatta ay bu bölüm böyle bitti, nasıl devam edecek falan diyorum. Mesela bayıldığım bir dizi var. O diziyi nasıl bitirmedim ben inanamıyorum yani kendime. Westworld diye bir dizi işte.
Evet ama zor bir dizi o.
Yani her Her salisesinde heyecanlanıyorum falan ve sonra ne olacak, sonra ne olacak hala merak ediyorum ama şey fikri, bunun totalinde atıyorum otuz saat, kırk saat sürecek olması fikri galiba beni, e, ay şu an gerçekten nine gibi konuşuyorum yani.
Evet.
<laughs> Ama
Estağfurullah.
yani <laughs> o fikir beni birazcık şey zorluyor. O yüzden hani böyle daha kompakt bir şeye ihtiyaç duyuyorum galiba böyle bir anlatıda hala ben.
Hmm.
Ee, ama insanlar bir yandan sinema öldü artık diziyle devam ediyor.
Ben mesela buralar
İşte sinema diziyle devam ediyor falan.
doğru, evet, biraz ona, ona kayma var.
Evet doğru da muhtemelen ama ben e, seyirci olarak, tecrübe olarak yani hani fikir olarak buna karşı bir şey söylemiyorum ama tecrübe olarak hala onu hissetmiyorum.
Ben de mesela evet yani dizi bir şekilde ve çok devam ediyorum ama bir yandan da mesela işte böyle polisiye klasikleri falan filan o tip şeylere de bir e, girdim.
Hı.
E, işte böyle internette değişik işte bu üyelikli şeyler oluyor ya hani onlardan bulabiliyoruz.
Hı.
Güzel oluyor. İyi bir fırsat aslında. Şimdi ben yavaş yavaş bir de işin müzik kısmına gelmek istiyorum. Biz şimdi bugüne kadar ekseriyetle e, bu programda yani altı hafta olması gerekiyor.
Hı.
altı haftadır hemen hemen her akşam e, müzisyen ağırladık. Evet, yeri geldi tarihçi de ağırladık ama e, ekseriyetle müzisyenleri konuk ettik.
Hı.
Mesela müzisyenlere sorduğumda işte en çok özlediğiniz şey neydi sorusuna gelen cevap hep alkış oldu. Enteres, yani alkış çok öz, alkış çok özlenmiş.
Hı.
E, normal, doğal.
Hı.
E, şimdi geçtiğimiz hafta yanılmıyorsam e, bir e, tekli mi diyeyim, single mı denir ya da bir kliple karşımıza çıktınız.
Evet. Hepsiyle.
Şimdi bu şarkı bende böyle en büyük motivasyon şarkılarından biridir.
<laughs>
Elbet bir gün buluşacağız. Çünkü gerçekten çok severim.
Hı.
Yani çok manidar, çok böyle anlamlı işte sözleri var. Hani böyle ne zaman her umut ya da işte böyle e, üzüntü arttığında dinlendiğinde ya bir şekilde evet hani güzel şeyler gelecek. Şimdi biraz bu şarkı seçiminin hikayesine gel ben e, temas etmek istiyorum.
Evet.
Bir de işte bir kliplendi de evde sanırım bir klip. Bunları bir sizden alabilir miyim?
Evet, evet, evet. Ya şöyle, e, ben yani şarkı söylemek meselesinden başlayabilirim. Senelerdir şarkı söylüyorum kendi kendime. Yani hani böyle bu bir rol olmadığı zaman ben oyuncuyum.
Ama dizide de söylediniz zaten.
Evet, evet ben oyuncuyum ya. Yani hani böyle rol olmadığı zaman Şebnem'in çıkıp şarkı söylemesi bana böyle birazcık ım, sebepsiz geliyordu herhalde. Ya da hani böyle çekiniyordum.
Hı hı.
Utanıyordum herhalde. Bilmiyorum yani hani onun altında neler var ama böyle rol olduğu zaman her şey çok yolunda. İşte şarkı çalışıyoruz, sahnedeyim falan. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Ama kendi, ben söyleyeceğim. Diyelim ki şarkı söylüyorum. Hadi Şebnem sen de şunu söyle falan dendi. Ya ben söylemeyeyim falan gibi oluyordu. Sonra böyle e, eşim Ahmet, müzisyen Ahmet Kenan Bilgiç.
Evet.
E, o böyle onunla işte o çalarken ben böyle ufak ufak söylerken falan böyle hafiften bir alışmaya başladım herhalde. O şey çekinceden kurtulmaya başladım galiba. Sonra ben bu şarkıyı çok seviyorum. Yani e, senelerdir, yani ne zaman ilk duyduğum zamanı tabii ki hatırlamıyorum. Yani böyle herhalde bebekken, çocukken falan duyduğum bir şarkı. Ve böyle çok hikayesi bana çok kuvvetli gelen bir şarkı bir yandan. Gerçekten böyle e, birini özlüyorum. Çok uzaklarda olan birini özlüyorum. Bir gün buluşacağız, evet, ama aslında içten içe buluşmayabiliriz'i de biliyorum gibi de hissediyorum falan.
Evet.
Ama yani hani hayat devam ediyor ya falan gibi. Bana hep böyle çok sanki karnımdan, kişisel bir yerden dokunan bir şey gibi hikayesi. Hep böyle o, bu şarkıyı dinlerken işte Zeki Müren'den falan böyle bir bir şeyler <laughs> hissederim falan. Sonra da böyle Allah Allah bana ne oluyor ya falan dediğimde bir şarkıdır yani. Gerçekten böyle çok beni kişisel olarak etkileyen bir şey. Öyle bir hikayem olmamasına rağmen yani. Ee, sonra böyle bunu ben işte bir müzisyen bir arkadaşımız var, Süha Rami. Onunla bahsederken işte bundan, o da böyle hadi bir söylesene falan diye elinde gitarı vardı ve çalmaya başladı ve muhteşem bir aranjman e, ipucu vardı orada. Ben bunun üstüne çalışırım falan dedi. Sonra gitti ve onu aranje etti. Gitarla inanılmaz bir şey e, çıkardı yani bence ortaya. Sonra ben de böyle hadi ben bunun üstüne kaydedelim ya falan diye. Yani kendi kendimize takılıyorduk. Yani hani bunu böyle ben şarkıyı söyleyeceğim, kaydedeceğim ve insanlarla paylaşacağız falan gibi bir şey yoktu. Ben hadi bunu söyleyeceğim falan diye böyle kendi kendime söyledim. Ahmet kaydetti. Sonra böyle olduk. Yani neden bunu paylaşmıyoruz şu anda? Yani ee... <laughs> çok basit bir soru.
Güzel soru, güzel.
Ve e, onun üstüne ben ilk başta şey oldum. Ne? Nasıl yani? Ne münasebet falan gibi hissettim. Hani bir single çıkarmak mı ya da işte tekli şarkı söylemek. Üstelik Türk sanat müziği söylemek mi? Hani hani şarkı söyleyecek olsam da Türk sanat müziği.
Zor bir form.
E, evet ya da işte şey olarak da hani belki başka bir şey arayayım falan diye de düşünebilirim yani.
Hı hı.
Bilmiyorum ki bir müzisyen olarak yaklaşmak nedir falan. Ee, o yüzden böyle sadece şöyle bir hissim var yani. Canım bunu istediği için yaptım diyebilmek ferahlığı çok çok kıymetli bir şey.
Harika.
O yüzden canım gerçekten bunu istiyordu ve bunu paylaşmayı da istedi. Hani iki gün böyle bir falan dedikten sonra tamam ya hadi koyalım dedik ve işte öyle çıktı.
Ben e, öncelikle ağzınıza sağlık. E, işte bize haberi geldiğinde ben de böyle merakla dinle, dinledim. Dediğim gibi çok sevdiğim bir şarkı olduğu için ve yani şimdi Zeki Müren'le özdeşleşmiş şarkıları yeniden seslendirmek gerçekten e, bir risk de taşır yani.
Hı.
Çünkü yani Zeki Müren işte hani daha hani anlatmam <laughs> gerek yok.
Canım kulağımızda yani böyle bütün şey sesinin kıvrımı her şey kulağımızda yani.
Heh. Ama İşte o e, bahsettiğiniz hissiyat var var ya, işte o o kadar işlemiş ki bence ortaya çok güzel bir şey çıkmış.
Hı
E, şimdi böyle soruları da okuyorum aşağıda, işte böyle şeylerin devamı gelir mi diye soruyor. O soru cepte kalsın.
hı.
Ben bir de işte kliplendirme kısmına da bir e, onu da bir şey yapayım, sorayım.
Aha. O şöyle yani e, karantina ya da işte izolasyon hikayesi başladı ve e, biz aslında bunun bir, bir arkadaşımızla da konuşuyorduk, hani belki bir şeyler çekeriz falan diye, hani ufak bir videosu olsun ve o dönsün falan diye bir niyetimiz vardı.
Yani. Hı hı,
Sonra baktık böyle bunu yapamayacağız yani artık hani dışarıya çıkamıyoruz, kimseyle karşılaşamıyoruz, öyle ekipmanlar ya da öyle bir set falan gibi bir şey, böyle bir durum söz konusu değil.
hı.
Ne yapabiliriz falan, hani biz kendi kendimize bir şey çekebilir miyiz acaba diye düşünürken böyle hani aklımıza işte projeksiyon aleti vardı. Projeksiyondan bir şeyler yansıtma fikri doğdu. Sonra e, Ahmet, yani müzisyen ama o videoları kurguladı. Çünkü işte müzik programıyla şey çok benziyor, e, kurgu programları çok <laughs> benziyor falan filan.
Evet, kurgu kurgu.
Yani oralardan zaten ufak önceden de bir tecrübesi var. Oradan bir şeyler yapıp o videoları yansıtalım falan. Yani biz böyle bir hafta kadar kendi kendimize böyle acaba onu oraya mı koysak, bunu böyle mi yapsak, kendi kendimize bir şeyler denedik. Biraz da böyle oyun gibiydi de yani o süreçte.
Hı hı.
Sonra böyle bir işte bir yarım saatte, bir saatte falan gibi hani bir tek bir tek take'te o izlediğiniz şey çıktı.
Evet. Gayet de güzel olmuş.
Böyle yani bayağı evde iki kişi işte ışıkçı, e, kameraman, focus puller, <laughs> reji falan her şey Ahmet, oyuncu, saç, makyaj <laughs> falan her şey ben şeklinde.
Sade minimal bir çalışma.
Evet yani e, bayağı evden işte video çıktı gibi bir durum.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Teşekkür
Yani e, daha dışarıda işte daha teknolojik, daha profesyonel ortamlarda da zaten böyle e, bu tip işte formatta klipler çekiliyor. E, nerede kaldı ki böyle bir dönemde?
ederim.
E, elde zaten yapabilecek çok fazla bir şey yok yani seçenek olarak. Peki şimdi e, işte o gelen sorulardan birine ben geçmek istiyorum.
Hı hı.
Deniyor ki e, çok güzel. Acaba bunun devamı gelir mi?
Evet, böyle bir e, konu olduğunu ben de yeni e, işte bu single çıktıktan sonra fark ettim. <laughs> Yani insanların böyle bir soru sorabileceğini, böyle bir beklenti oluşabileceğini. E, çünkü benim için dediğim gibi hani ben böyle takılıyordum ve onu paylaşmak istedim falan gibiydi. E, bunun gibi takıldığım başka şeyler de var, öyle söyleyeyim. Yani başka bir takım şarkılar, evet, başka bir şeyler gelebilir.
Değil mi? Hmm. Gelebilir yani.
Yani bir şey oldu gerçekten böyle insanların e, tepkilerinden, daha doğrusu bu, bu olan şeyin insanlarda yarattığı etkiden e, çok mutlu oldum. Gerçekten hani bir şeyin birilerine dokunması ve onların çok çok güzel mesajlar, çok acayip şeyler e, duydum bu süreçte, yani hani üç beş günde. E, ve bana çok iyi geldi ve bir başka bir şeyler yapmak üzere de bir motivasyon sağlayan da bir şeymiş bu. Hani ben çok fazla hani etkinin çok önemi yok falan gibi düşünüyordum ama bence bu bir yalanmış. Ve hani e, insanların bunu talep etmesi ve bunu bunun onları da mutlu etmesi, onlara da iyi gelmesi e, fikri bu, bu konuyu birazcık böyle gündemime aldı.
Ben çünkü şeyde de baktım yani hem işte artık en önemli e, kamuoyu yoklama mecraları işte YouTube yorumlar, ondan sonra işte e, Ekşi Sözlük vesaire.
Hı hı.
Yani buralarda da e, böyle bir e, bayram havası gibi özellikle Ekşi'de işte A şarkısı gibi falan böyle linkleri de hemen aşağı bırakmışlar.
Evet.
E, heyecanla bekliyoruz. Şimdi e, ben yavaş yavaş sona gelirken çünkü sizin e, en, en, sizi en çok tanıdığımız yönünüz oyunculuk. Şimdi o konuda da sürekli böyle sorular geliyor. İşte yeni dizi var mı? Yeni dizi olacak mı?
Hı
Yeni proje var mı? Yani şu an zor bir süreç.
hı.
Bilmiyorum hani ne alemde e, piyasa durum, öyle bir şey var mı? Hazırlık.
Sektörde ne olacak e, onu bilmiyoruz henüz. E, ama yani ben bir süredir işte en son Nefes Nefese'den beri e, gelen şeyleri okuyorum. Biraz böyle çok içime sinen bir şeyler yapmak istiyorum. E, bu çünkü çok zor şartlar altında çok zor çalışılan bir, bir sektör maalesef. O yüzden hani böyle gerçekten içime sinen bir şeyle e, tekrar yani onunla televizyonda bir şey yapmak istiyorum.
Doğru.
Onun dışında tiyatro devam ediyordu.
Evet.
Ee, Semaver Kumpanya'da metot, evet metoda e, ben girmiştim.
Sema
dört beş oyun oynadıktan sonra bu evlere kapanma süreci başladı ve akşam yemeğini tekrar oynayacaktık. Onlar ne olacak, ne zaman, nasıl e, ya da insanlar ne zaman, nasıl tiyatroya gelecek onu da bilmiyorum. Ee, onun dışında şimdilik evden bir şeyler yapıyoruz. Yani işte en son böyle bir, bir takım podcastlerde e, arkadaşlarımızın yaptığı şeylerde işte sesle bir şeyler yapmak.
Hı hı.
En son Pınar Öğünç'ün e, bir yazı dizisini ım, seslendirdik.
Hı hı.
E, öyle yani sektör ne zaman dönecek onu bilemedik.
Spotify'dan ulaşılabilecek bir şey mi?
Spotify'dan ulaşılabilir, evet, ve ben çok e, çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Sesten. Merak edenler için.
E, Pınar, Bizler Sizler Onlar diye bir podcast.
Evet.
E, bu süreçte, bu e, sosyal izolasyon sürecinde çalışmak zorunda olan insanlarla yapılan röportajlardan onların ses kayıtları. E, ben de orada bir kasiyeri okudum. E, Evet, böyle çok güzel.
Şu süreçte zaten e, Instagram canlı yayınlarıyla beraber podcast'e hem ilgi hem de içerik açısından epey bir e, sıçrama söz konusu.
Evet. Evet.
Yani evet, bu durum belli bir üretkenliği arttırdı.
Ya zaten öyleymiş aslında. Öyleymiş zaten aslında. Hani son yılın en çok izlenen ve en çok etkileşimi olan şeyinin podcast olduğu söyleniyor.
Evet,
Bu işte hepimizin evde olması biraz daha olayları tabii ki hızlandırdı ve daha önemli bir hale getirdi galiba.
podcast kesinlikle.
Ee, onun dışında işte o dizi konusunu tam söyleyemedim galiba.
Hı hı.
Yani bilmiyorum. Yani şu anda önümüzde ne olduğunu, ne olacağını, yarın bir sete gel dendiğinde nasıl gideceğimizi falan hiçbir şey bilemiyorum. Sadece gerçekten şimdiye kadar da çok e, inceleyip sık dokuyan, işte gerçekten içime sinsin falan ya da işte çok mutsuz olmayayım diyerek güzel işler, güzel ekiplerle, güzel senaryolar, içime sinen rollerle falan karşılaşmak için hep çaba sarf ettim.
Hı hı.
Hala o çabam devam ediyor. Ee, umarım sektörde çok daha hepimizin içine sinen işler olur ve ben sürekli işte <laughs> her şeye okey derim yani.
Umarım. Yani bir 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 az şey, ya üretim konusunda bir azalma olacağı çok aşikar bir şekilde ortada. Ee, ama dileyelim ki ortaya çıkacak, yani o size de seçenek olarak karşınıza çıkacak şeyler gerçekten e, en azından üst seviye olur. Ee, belki az ama işte o öz durumu söz konusu olur ya, o şekilde en azından şu günler bir şekilde atlatılmış olur.
Evet evet. Tek, tek niyetim, tek isteğim benim de bu gerçekten yani. İçimize sinen şeyler.
Ve, ve en önemlisi de bir oyuncu için de eminim öyledir. Tiyatro, o sahnenin tekrardan e, bir şekilde ayağa kalkması. E, çünkü tiyatrocular da şu an tabii ki her sektör gibi onlar da epey e, yani diğer sektörlerde de durum çok kötü.
Evet. Yani,
E, tiyatrocular da hatta geçenlerde de işte e, bir bildiri yayınladılar.
evet.
Umarız bir an önce e,
Evet, bu önemli bir konu gerçekten. Bu tiyatroların bir şekilde e, desteklenmesi gerektiği ya da işte bir takım e, mevzuatla ilgili bir takım değişiklikler yapılması gerektiği yani çok açık.
evet,
Umarım bununla ilgili de bir şekilde bir harekete geçilir ve çünkü e, çok ticarethane muamelesi gören yerler aslında bayağı e, şu anda cepten yiyerek ayakta durmaya çalışıyorlar.
umarız. Doğru.
Ama aslında oralar zaten bir ticarethane değil.
Değil.
E, o yüzden zor bir e, süreç tiyatro. Özel tiyatrolar için özellikle çok daha zor. Hmm, umarım her şey.
Umarız bir an önce bu kötü günler geride kalır diyelim.
Evet.
Şebnem Hanım, çok teşekkür ederim e, yanımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür
Umarız e, başka vesileyle projeleri bu sefer yüz yüze konuştuğumuz, belki de böyle bir dinleti de gerçekleştirdiğimiz bir yayın e, olur.
ederim. Lütfen. Evet, çok güzel olur.
Gelecekte bir gün.
Gelecektir.
Doğada olsun, açık havada olsun.
Hoşça kalın. Açık havada lütfen, değil mi?
Hoşçakalın.
Artık hava temas edelim. Çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederim. Herkese çok iyi akşamlar. Hoşçakalın. Çok teşekkürler.